Herkese merhabalar. Oto Bilgi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz bir servise gittim. Yağ durumuyla alakalı bir bakım yaptırmıştık. Orada araçta ufak bir kaza olduğuyla alakalı bir bilgi vermiştim. Çok sağ olun, birçok yerden hem özelden, Instagram'dan mesajlardan hem yorumlardan birçok geçmiş olsun. Allah daha büyük kaza bela göstermesin diye güzel temenniler geldi. Hepsi için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Zaten bu yorumlara da cevap verdik. Yeni gelenlere de cevap veriyoruz. Şöyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar size. Bu kaza olayı vesilesiyle hem gelen bazı soruları yanıtlamaya çalışacağım. Hem de birkaç tavsiyem var. Acizane bunları size söyleyeceğim. Öncelikle arabayı tam olarak görmek isteyenler oldu. Hani tam olarak ne oldu, hasar nedir vesaire gibi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben seyir halindeydim. İşte bu kırsal yollarda inekler yolun sol tarafında otluyorlardı. Hayvanları gördüm. Fakat yolun kenarındalardı. Yolun üzerinde değillerdi. Normal 30 kilometre vesaire bir hızla o civardaydı. Gidiyordum. Zaten çok hızlı olsaydım, çarpsaydım airbag falan açma durumları da söz konusu olabilirdi. Hasılı hayvanları gördüm. Frene bastım. Neredeyse durdum. Ama çarpmışmış olduk hayvanla. Yani daha doğrusu şöyle diyorum bazen, şimdi biz çekim falan da yapıyoruz ya. Diyorum ki bunu slow motion olarak çekmiş olsaydık herhalde benden çok o hayvan bana vurmuştur diye görürdük yani. Böyle bir durum oldu. Şimdi ben size yakından göstereyim tam ne olduğunu, nasıl bir hasar olduğunu. Birkaç düşünce var aklımda yaptırmayla alakalı. Hem sizin fikirlerinizi de bir nevi almış olacağım burada. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Asıl hasar alan yer burası. Ben şimdi kaputu açtım. Birazdan altını da gösteririm. Şimdi burada şöyle bir durum oldu. Burayı hayvan cüssesiyle ezdi. Tabii bu plastik parça oynama yaptığı için parça eğildi ama burası bükülmüş oldu. Şunu diyenler falan oluyor. İşte ya hayvanın boynuzu falan mı geldi diye. Boynuzu falan gelmedi arkadaşlar. Buraya bildiğiniz bu ön ayaklarının yukarıdaki o kemiklerinden, eklem yerlerinden birisi geldi. Böyle hayvan zaten yaslanır gibi oldu buraya. Bu tampona herhangi bir şey yapmadı. Tamponun duruşunda vesaire herhangi bir şey yok. Çok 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 ufak bir şey var tamponda. Şöyle kaputumu açayım arkadaşlar. Göstereceğim onu size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada çok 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 ufak bir çatlak var. Servis bunu bir şey yapmaya bile değmez dedi. Şimdi şöyle bastırdığı için arkadaşlar asıl hasarı şuradan aldı. Bakın gösteriyorum. Şurası tamamen kopuk. Şu parça da tamamen kopuk. Zaten elimle böyle oynadığımda kopuk olduğu gözüküyor. Ha şimdi tabii tampon mampon takılı olduğu için düşmedi bu far. Birkaç gündür böyle önümüzdeki hafta içi götürebileceğim gibi gözüküyor işte yaptırmaya. Şöyle şurada da gözüküyordur büyük ihtimalle. Hatta ben kameramı daha içeri gönderebilirsem sizler için daha içeri göndermeye çalışayım. Şöyle bakın, o kol da kırık, aynı zamanda kasada da kırıklar var. Yani servisin de dediği zaten Bu değişecek dendi direkt olarak arkadaşlar. Bu şekilde bir kaza başımıza geldi. Airbag falan açmadı araba. Şunu söyleyeyim. Eğer gerçekten böyle çok çok sert bir kaza yapmış olsaydık araba direkt airbag açardı. Hatta az şöyle döneyim. Güneş sizin görüntünüzü bozmasın. Benim yüzüme vursun ama sorun yok. Şimdi arkadaşlar airbag açmamasının sebebi benim zaten duruyor olmam. Yani zaten gidip ben vurmuş olsam böyle bir airbag açma durumu olurdu. O da gerçekten emniyet kemerim zaten takılıydı ki yeni arabalar da emniyet kemeri takılı olmasa bile airbagleri açar. Şoför koltuğunun airbaglerini en azından. Bunu söyleyeyim. Şimdi şunu soranlar oldu arkadaşlar aranızdan. Ya kusur sende mi, karşı tarafta mı, kim karşılayacak bunu diye soranlar oldu arkadaşlar. Şimdi hem bende kusur var hem karşı tarafta kusur var arkadaşlar. Jandarma karşı tarafı karayollarında zorunlu hallerin dışında hayvan bulundurmak mevzusuyla alakalı böyle bir suç ihlal ettiği için karşı tarafı suçlu buldu. Benimle alakalı da suçlu buldu. Ben açıkçası çok öyle ya ben niye suçluyum falan filan, ben durmuştum, şöyle olmuştu, böyle olmuştu muhabbetlerine girmedim. Çok da uğraşmak istemediğimden, meşgallerimiz olduğundan şöyle bir suç bulmuş bana da jandarma. Şunu demiş, yani aracın hızını, yükünü, yol şartlarını, hava koşullarını vesaire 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 göz önünde bulundurmamak diye bir suç bulmuş. Yani tam hızlıydı ondan dolayı diyemez çünkü hızlı değildim. Zaten kontrol yapabiliyorlarsa aracın beyninden vesaire de kontrol edebiliyorlarsa etsinler. Böyle bir hız durumu yoktu. Onun haricinde arabada da çok yük de yoktu vesaire ama işte böyle bir kural yazmış. Bu kuralı ihlal etmiş demiş. Ben arkadaşlar kaskodan yaptıracağım bu hasarı. Şimdi size de şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi şöyle bir hakkım var. Yani ben bu farı değiştirip kaportaya bir şey yapılmasın, sadece bu ucu düzeltin dersem, şöyle orayı da göstereyim arkadaşlar. Alt tarafında kaportanın herhangi bir boyada patlak falan yok. Hatta şöyle elimi tutayım daha net görebilin. Yani burada herhangi bir kırılma patlak yok. Sadece üst tarafta hasar alan yer. Burada zaten gözüküyor ama bu zamanla kalkacaktır diye düşünüyorum ben. Bununla birlikte şunu sormak istiyorum burada size. Sadece bu farı yaptırıp değiştirip burayı düzelttirsem mi yoksa düzelttirmişken lokal boya yaptırsam mı diye düşünüyorum açıkçası. Biliyorsunuz bizde kaput boyalı oldu mu gerçekten sıkıntılar oluyor. Şu an aracı satıyorum diye bir durum yok ama ilerleyeceğimiz günlerde bir para ihtiyacından dolayı satma durumlarım olursa işte bu satarken zorluk çıkartır mı sizce? Fikirleriniz nedir? Yani siz olsanız ne söylersiniz? Bunun fotoğrafı tabii ki bende var. Fotoğrafı dursun boyattır mı diyorsunuz? Yoksa sadece düzelttir, rutuşlattır, boya attırma, işte kaputta boya olmasın mı diyorsunuz? Rutuş derken zaten boyayla rutuşlayacaklar ama hani zımpara yapıp boya yapıp işte şey yapmayacaklar. Sadece oradaki boşluğu, patlamış olan yeri boyayla dolduracaklar arkadaşlar. İzi gözükecek ama yani burada böyle bir çizik gibi bir boya olduğu gözükecek. Bunu sormuş olayım. Bir ikincisi şöyle bir olay da var arkadaşlar. Tabii bizi farklı farklı birçok yerlerden takip ediyorsunuz.
Kocaeli'den takip edenler de var. Hatta Kocaeli'den takip etmeyip de bilenler vardır. Burada bizim Tarcanlar var arkadaşlar. Tarcanlar Tuning Expertise diye. Biz Tarcanları tanıyoruz. Sami abi, Oktay abi, Serdar abi, üç kardeşler onlar. Tanırız. Siz genelde Sami abiyi duyarsınız. Bu işlerle de Oktay abi ilgilenir arkadaşlar. Ben onların yanına da gittim. Şimdi onlarla da görüştüm. Şöyle bir soru sormak istiyorum size. Bunu serviste de yaptırabilirim ya da işte Tarcanlarda da yaptırabilirim. Sizce serviste mi yaptırmalıyım yoksa Tarcanlarda mı yaptırmalıyım? Hani bu noktada ne gibi bir tavsiyede bulunursunuz? Bunu da açıkçası fikirlerinizi merak ediyorum. Siz alıcı olsanız, örneğin bu araba satılıyor. Siz alacak olsanız Tarcanlarda yapılmasını mı tercih edersiniz? Serviste yapılmasını mı tercih edersiniz diye sorayım arkadaşlar. Şunu da söyleyerek yavaş yavaş sözlerimi toparlıyorum. Şimdi dedim ya, kazayla alakalı birkaç tüyo vereceğim. Birkaç önemli dikkat edilmesi gereken mevzuyu hatırlatacağım diye. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bize zaman zaman geliyordu açıkçası bu sorular ama yanıtlıyoruz tabii geldiğinde. Burada da yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum özellikle. Nerede ne şartlarda olursa olsun arkadaşlar, bir kaza durumunuz olduysa muhakkak surette tutanak tutun. Bakın muhakkak surette diyorum. Şimdi kaza yaptınız, karşı tarafla anlaştınız. Ya karşı taraf tamam ben suçluyum kardeşim, ben senin masrafını karşılayacağım dedi. Anlaştınız. Bu anlaştığınızdan dolayı da tutanak tutun arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü 3 değil, 5 değil, onlarca belki yüzlerce bu şekilde mağdur olan var. Ne yazık ki o kaza anında karşı taraf suçluluk psikolojisiyle ya ne olursa yaptırırız. Ya nedir yaptırırız sen ya arabalara bir daha girmesin işte hasar kaydı yazmasın falan olmasın filan olmasın gibi böyle sözler veriyorlar. Daha sonra vakit geçiyor. Benim başıma da geldi böyle bir hadise zamanında İstanbul'dayken. Vakit geçiyor. Ya işte yaptıracağız kardeşim. Sonra biraz daha vakit geçiyor. Ya sen de suçlusun benim kadar, niye dikkat etmedin falan muhabbetlerine geliyor olay. Bu tür durumlara girmemek için, böyle mağduriyetler yaşamamak için arkadaşlar bu tedbiri alalım. Muhakkak surette. Yani durum ne olursa olsun, gerek biz suçlu olalım gerekse karşı taraf suçlu olsun. Eğer zaten can kaybı yoksa, yaralanma vesaire yoksa artık polis ve jandarma gelmiyor biliyorsunuz. Siz tutuyorsunuz tutanak. Aracınızda muhakkak surette bir kaza tutanağı bulunsun. İşte kaza anında ne yapılması gerekiyor, bunlarla alakalı daha önce bir videoda hazırladık arkadaşlar. Onu da sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bunu söyledikten sonra şöyle bir durum da var. Yani peki işte maddi hasarlı bir kazanız oldu. Herhangi birisine çarpmadınız veya işte birine zarar vermediniz. Ne bileyim bariyere çarptınız veya bir duvara çarptınız, bir direğe çarptınız. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bu durumda da arkadaşlar aracınızın kaskosu varsa Kaza tutanağınızı polis bölgesindeyseniz polisi çağırarak, jandarma bölgesindeyseniz jandarma çağırarak muhakkak surette kaza tutanağınızı tutun. Çünkü jandarma yahut polis gelip sizin alkolünüzü ölçmeden kaskonuz aracınızın hasarını yapmaz arkadaşlar. Alkolsüz olduğunuz tespit edilmeden kaskodan işlem yaptıramazsınız diyeyim. Bunu özellikle hatırlatayım. Yani sonuç itibariyle gerek siz birine çarpmış olun ya da biri size çarpmış olsun. Kaza maddi hasarlı olsun ya da sadece tek taraflı olsun. Her ne şartlı olursa olsun arkadaşlar, çift taraflıysa bu kaza tutanakları var. Muhakkak surette bu kaza tutanaklarını tutun. Eğer anlaştınız, tamam, karşı taraf yapacak, kaza tutanağı tuttunuz. Karşı taraf sözünde durdu. Mert insanmış. Kusurunu da kabul etti. Sözünde durdu. Aracınızı yaptırdı. Tutanağı yırtar atarsınız. Hiçbir kıymeti kalmaz o tutanağın. Ama böyle bir aksama, hani bir yan çizme durumları da olursa o zaman tuttuğunuz tutanakla gider istediğiniz yerde babalar gibi aracınızı yaptırırsınız. Kimseyle de işiniz olmaz. Böyle rahat da etmiş olursunuz. Sorun da yaşamamış olursunuz diyorum. Elimden geldiğince hem kendi aracımla alakalı sorulan sorulara yanıt vermeye çalıştım. Size sorduğum sorulara da cevap bekliyorum. Bununla birlikte yine bu mevzuyla alakalı kabaca bazı şeyleri sizlere aktarmaya çalıştım. Sözlerimi bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Konuyla alakalı gerek benim aracımla alakalı gerekse işte başka kaza mevzularıyla alakalı sormak istedikleriniz varsa yorumlardan ya da Instagram'dan DM'den sorabilirsiniz. Bu videolukta bu kadar arkadaşlar. Böyle vlog tarzı videolar istiyordunuz. Elimizden geldiğince artık vlog tarzı videolara da kanalda yer vereceğiz diyorum. Sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.